Herkese merhabalar, Kıymetli İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ben de heves ettim ve vlog çekmeye e, niyetlendim. O yüzden e, annemler bugün kahvaltıya geldiler bana. Yani burada ilçede yaşadıkları için biraz uzaktalar. O yüzden bugün arkadaşlarının çok değer verdiği birkaç arkadaşları var. Onların düğünleri var. Onları katılacaklar ama öncesinde şimdi kahvaltı yapacağız ve e, hediyeler hazırlanacak. Manisa'nın eski kültürel değerlerini hem yaşatma amaçlı hem de arkadaşların güzel bir jest olsun diye birkaç bir şeyler hazırlayacağız. Hem seli hazırlayacağız hem de gelin başı yapacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi kahvaltımızı bitirdikten sonra bu masayı toparlayacağım. Bu şekilde burada hazırlamaya başlayacağız. Genelde e, bu kültürel aktiviteler e, Manisa'da, genelde Manisa ve ilçelerinde, bazı ilçelerinde, Kütahya'da, Simav'da, Gediz'de, işte böyle Manisa şeyin Kütahya'nın illerinde ve ilçelerinde hala devam ettiriliyor. Ee, aynı şekilde Balıkesir, Sındırgı, işte Bigadiç bu şekilde biraz daha dağ köylerinde, dağ ilçelerinde, yani kırsalda daha fazla devam ettirildiği için bu değerlere sahip çıkılmış sevgili arkadaşlar. Biz de bu şekilde hem değerlerimize sahip çıkacağız hem de ortak e, değerlerimizi de bakalım sizinle paylaşacağız. E, buradan Kütahyalı arkadaşım Sayın e, çok değerli Türkan ve Mehmet Doğan arkadaşlarıma çok sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. İnşallah bakalım beğenecekler mi? Onların da değerli ve güzel yorumlarını bekliyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Kahvaltıdan sonra bu masayı toparlayacağım ve e, gelin başı ve sele yapma işlemlerine de başlayacağız bakalım. Annem bu konuda biraz usta. Yani bayağı gençlik yıllarında böyle şeyler çok yapmış. Gelin başı yapmış. İşte bir şeyler yapmış. Bakalım o da bizimle te- tecrübelerini paylaşacak. Ben de yani çok şükür <laughs> biraz böyle böyle şeyler, e, süslü pullu, incikli boncuklu şeyler yapmayı seviyorum. O yüzden ben de sizinle e, yapabildiğim kadarıyla elimden geleni yapacağım. Sizinle paylaşacağım. Bakalım ikinci e, partide geçeceğiz biraz sonra. Gelin başının malzemeleri bunlar. Yapmaya da yavaş yavaş başladık.
Ha sen başka işin var. Tamam tamam tamam.
Evet, tamam tamam sıkıntı yok.
Tamam hiç anladım.
Bunlar selelerin üstüne mi atılacak yoksa şerefelerin üstüne mi atılacak anne?
Yine yine ha Şeref Eli'ye atacak.
Şunlar. Azra Suyla Tuğsem'in yazmaları.
Şeref Eli'ye. Şerefe onlar.
Tamam. Bunlar annemin yaptıkları. Şu çok hoşuma gitti.
Yan taraflarda sallanacak.
He, tamam.
Öyle değil.
Tamam, yaptıktan sonra zaten görülür. Bunlar benimkiler. Benim cicilerim.
Yine pek gösteriyorlar televizyonlarda hele.
Şunlar da gelin başının şeyleri, barakları. Bunlar da, bunlar ne olacaktı anne? Ne deniyordu buna? Şunlar.
Bunlar mı?
Hmm.
Süsleme.
Süslemeleri.
Süs. Süs koyar. Gelin başını süslerim.
Tamam. Bir tane ben yapmışım şurada. Nasıl yaptığımı da gösterelim. Anneciğim yapıyor.
Ha, anası çok biliyor, ondan çok yapıyor.
Heyecanlandım mı?
Tabii sen televizyonundan çıkarıyorsun sen beni de.
Bu da şey mi? Ha, yumurcuk taşı da var.
Çünkü gelin başının iç şeysi.
Hmm, malzemeleri yumurcuk.
Hı, iç malzemesi.
Tamam. İyi hadi yavaş yavaş başlayalım o zaman. Bunlar ne? Hediyeler bunlar.
Bunlar da ablan yolladı hediyeler.
Ha, bunlar benimkiler. Eski benimkiler.
Sünnet işi.
Tamam. Bunlar da benim yazmalardı da. Abluşu göndermiş bunları. Şimdi bu simgin tepsinin üstüne yapacak.
Sizin ayrı bir şeyiniz vardı, oraya yolluyorsun değil mi bunu?
Ne?
Ayrı bir diyorsun.
Gelin başı bitti. Çok şükür. Önü nerede? Önü şurada. Bunlar sabır çiçekleri. Güller üstünde bir de zakkum çiçekleri vesaire böyle şeyler. Bu da yöresel geleneksel bir şeyler işte. Aldemi. Bunlar sorguçları. Bu da gelin başımız.